FIFA 22 kariyer modunda her sezon Ballon d'Or'u kazanan isme futbolu bıraktıracağız. Biliyorsunuz kariyer modunun belli dinamikleri var. Genelde hep aynı oyuncular Ballon d'Or'u kazanıyor. Bakalım bugün bu videomuzda neler olacak? Mesela Mbappe bir kere kazanırsa direkt olarak futbolu bırakmak zorunda kalacak arkadaşlar. Bu yüzden 100 kere kazanamayacak Ballon d'Or'u. İlk sezonumuzun Aralık ayındayız. Bakalım Ballon d'Or'u kim kazanıyor ilk sezonda ve Haaland. Allah Allah. Gerçek hayatta hani bu oyundaki bu sezonda Messi kazanmıştı. Burada Haaland kazandı. Haaland bay bay. Futbolu bırakacaksın. Ya koçum, Ballon d'Or'u kazanırsın, sonraki sabah futbolu bırakmak zorunda kalırsın böyle. Arkadaşlar simüle edilirken videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. En az 10.000 like bekliyorum. Bu beğeniler, yorumlar hepsi kanalımız için çok önemli. Ayrıca beni ilk defa izliyorsanız daha fazla böyle FIFA kariyer modu içerikleri için abone olabilirsiniz. Aralık ayından sezon sonuna kadar simüle ettik. Her sezonun sonunda Şampiyonlar Ligi'ne ve diğer birkaç lige bakacağız. Beraber önümüzdeki sezon Ballon d'Or'u kimin kazanacağını tahmin etmeye çalışacağız aslında. Sizden de yorumlarda her sezon tahmin bekliyorum. Yani mesela örnek olarak Premier Ligi Manchester City kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanmış? Bayern Münih. Bayern kazandıysa bir bakalım ligi de aldılarsa onlardan bir oyuncu mesela Ballon d'Or'u alabilir seneye. Bir oyuncularını kaybedecekler yani. Oo, Dortmund kazanmış orada ligi. Bence yine de Bayern alabilir. Yani Bayern'den bir oyuncu alabilir Ballon d'Or'u. Belli olmaz. Öyle bir durum ki şu an tamamen oyunun inisiyatifine kaldı. Tahmin etmek çok zor. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern'in en golcü oyuncuları kimmiş? Bir Dortmund'a da bakalım. Thorgan Hazard falan kazanacak hali yok ya. Dortmund'dan biri kazanamaz abi, eminim. Oha, Bayern'den Choupo-Moting'e bak, 5 gol atmış. Goat Ballon d'Or'u kazanacak ya. Thomas Müller 5'e 4. Musa Dembele. Musa Dembele bak Fener'in gündemindeydi bu arada. Bayern almış oyunda. Leroy Sané falan. Buradan da Ballon d'Or kazanacak biri yok ya. Ben tahmin edemiyorum. Geçelim bakalım abi direkt. Direkt aralığa gidelim. Siz yine de tahmininizi yazın. Ya Şampiyonlar Ligi'ni kazananı gördünüz. Premier Ligi alanı gördünüz. Bundesliga'ya da bir baktık. Sizce Ballon d'Or'u kim kazanacak yeni sezonumuzda? Şimdi size bir şey göstereceğim. Aralık ayına geldik. Ballon d'Or'u kazanan isme bakacağız. Haaland harbiden oyundan gitti. Bu video çok eğlenceli olacak. Şimdi yüksek ihtimal bu arada oyun Mbappe'ye falan vermiştir ya, ben size söyleyeyim. Tam da bugün Avrupa maçı koymuşlar derken Muhammed Salah Ballon d'Or'u alıyor, yılın futbolcusu oluyor ve maalesef futbolu bırakmak zorunda kalacak. Ah be Salah, yüzündeki o buruk gülümsemeyi görüyorsunuz değil mi? Ah be Salah. Sezon sonunda futbolu bırakıyor yazıyor. Yani 115 milyon euro değeri varken futbolu bırakmak zorunda abi. Abi sezon sonuna geldik de görüyorsunuz ya, başında bulunduğumuz takım Aston Villa UEFA'yı kazandı ya. Çok ilginç. Ligde 7. olmuşuz. Neyse bunlar önemli değil. Premier Lig'de Liverpool şampiyon. Emirates FA Kupası'na bakmıyorduk ama bakmış bulunduk. Şampiyonlar Ligi'ni Manchester City almış.
Bak oradan bir oyuncu kazanabilir Ballon d'Or'u seneye. Gerçi mesela geçen sezon baktığımızda Liverpool'la alakalı hiçbir gösterge yoktu. Bir anda Muhammed Salah kazandı. Demek ki oyun rastgele dağıtıyor abi. Şimdi zaten oyunun dengesini bozacağız biz. Hep bıraktırıyoruz ya Ballon d'Or kazananlara. Oyun kafayı yiyecek bence. Yesin zaten. Üçüncü sezonumuzun Aralık ayındayız. Ballon d'Or'a bakacağız. Ve hadi Mbappe. Hadi yürü git artık be oyundan, işte bu. Mbappe kazanıyor. Seneye futbolu bırakmak zorunda kalacak. Zaten sen kimsin oğlum? Messi'ye omuz atıyorsun, Neymar'a şekil yapıyorsun. Hayırdır? Senin yaşında Messi'nin kaç tane Ballon d'Or'u vardı? Bu konuyu içerledim. Gerçekten içerledim bu konuyu. Mbappe'yi az buçuk severdim. Bak aslında şöyle, ben Mbappe'yi ilk böyle ortaya hani Monaco'da falan oynadığında seviyordum. Ta ki AP13 kariyerine kadar. Orada Mbappe ile birkaç sürtüşmemiz oldu. Ondan sonra böyle nötr oldum. Hani ne seviyorum ne sevmiyorum. Messi'ye yaptıklarından sonra da artık Mbappe'yi sevmiyorum kardeşim. Kimse Messi'ye şekil yapamaz. Mbappe futbolu bırakacaksın. Git işine ne yapıyorsan yap yani. Artık futbolu bıraktıktan sonra ne iş yaparsın bilmiyorum. Parası var zaten, bir şeyler yapar. Mbappe bay bay. Bazen hayat böyledir arkadaşlar. Ratingin 95, hızlanman 99 falan da olsa futbolu bırakırsın. Adam ol Mbappe. Cidden şaka gibi. Aston Villa'nın başındayız ya biz. Çoğu maçı kazanıyor takım yani. Hiçbir transfer falan da yapmadı. Bu ne abi? Kaleci çok iyi o yüzden. Ya bak defans hattı iyi olduğu için sıkı bir takımız demek ki. Premier Ligi 6. bitirdik. Ben daha yüksek bitiririz diye düşünmüştüm takvime bakınca. Manchester United şampiyon. Hadi be, Ronaldo bir tane Ballon d'Or kazansın ya. Çok iyi olur biliyor musun? Şöyle bir Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Paris Saint Germain almış. Bizim takım da yarı finale geldi burada şaka maka. Dortmund'u Mortmund'u eledi yani. Paris aldı ama orada Mbappe vardı. Mbappe futbolu bırakıyor. Bence Paris'ten bir oyuncu kazanmayacak Ballon d'Or'u. Gerçi belli olmaz. Neymar falan da alabilir. Göreceğiz arkadaşlar. Aralığa gidiyoruz. Ya kardeşim bu Aston Villa'ya da hep aralığın ikinci perşembesinde şey veriyorsunuz. Avrupa maçı veriyorsunuz. Şaka mı bu ya? Hadi bakayım. Paris Saint Germain'den Neymar kazanıyor bu sefer. Mbappe futbolu bıraktıktan sonra rahatlamış reis. Ama maalesef o da bırakacak. Ya bu arada şurada hep görüyorum. Eren Aydın kim abi? Paços Ferreira'da oynuyor. 74 reytinge gelmiş 21 yaşında. Aday listesine ekleyeyim bunu, takip edelim bu oyuncuyu. Arada bakarım. Merak ettim ne olacak. Şimdi Neymar'a futbolu bıraktırıyoruz. Abi ben Eren Aydın'ın ismini duymuştum. Şu an Transfermarkt'tan baktım da Galatasaray'ın oyuncusu, doğru. İsmini duymuştum daha önce. Neymar Junior 32 yaşında futbola veda ediyor. 88 rating. Elveda Neymar. 4. sezonun sonundayız. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'ni Paris kazanmıştı ve Ballon d'Or'u Neymar almıştı. Bu yüzden Şampiyonlar Ligi'ne yine bir bakalım. Bu sefer City kazanmış. De Bruyne falan mı alacak acaba ya da Foden'ın reytingi arttıysa o da alabilir. Ya abi bir takımın her zaman aralığın ikinci perşembesinde Avrupa maçı mı olur ya? Bu nedir be? Demek ki oyunun takvimi böyle. Aralığın ikinci perşembesine maç koyuyor. Bir de Kasımpaşa ile oynuyor Aston Villa. Real Madrid'den Vinicius Junior kazanmış. Bak çok alakasız.
Belki kendi liglerinde şampiyon olmuşlardır ama Şampiyonlar Ligi'nde bir başarıları yoktu. Vinicius Junior, futbolu bırakıyorsun. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bye bye Vini. Seni unutmayacağız. Yalnız son iki sezondur Brezilyalılar kazanıyor. Bakalım önümüzdeki sezon kim kazanacak? Şimdi biz 5. sezonumuzun sonuna doğru geçeceğiz. Abi bu sezon acaba kim şampiyon olmuş Premier Lig'de? Manchester City. Şampiyonlar Ligi ne olmuş? O da Manchester City. Ama geçen sezon Real Madrid'den aldı mesela, hani aynı şeyler olmuştu. Ballon d'Or'u Real Madrid'den oyuncu aldı. Anlamıyorum işte bu oyunun mantığı neye göre? Genellikle en yüksek reytinge göre ayarlıyor. Hani hem en yüksek reyting hem de Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyorsan, bir de milli takıma da gidiyorsan Ballon d'Or'u sana veriyor diye biliyorum. Bak bu sezon da Real Madrid şampiyon olmuş. Vallahi yine oradan da biri alabilir. Göreceğiz. Ve bu sezon Ballon d'Or'u Phil Foden kazanmış. Vinicius Junior'ın kazandığı sezon belki Phil Foden kazanır demiştim. Kısmetin bu seneymiş Foden. Sen de bu sene bırakıyorsun futbolu. Abi acaba nereden sonra böyle daha bilmediğimiz oyuncular gelecek? Ya da gelecek mi bilmediğimiz oyuncular? Phil Foden sezon sonunda futbolu bırakıyor. 6. sezonun sonu Manchester United şampiyon Premier Lig'de. Allah Allah, bizim Aston Villa da 4. olmuş. Abi bu Aston Villa'nın başına geçtik. Herifler sürekli Avrupa Ligi kazanıyor. Ben anlamadım ya. Sinir oldum yani bir yandan. Tottenham kazanmış Şampiyonlar Ligi'ni. Allah Allah. Bunlar Premier Lig'de kaçıncı oldu? 5. Yani Tottenham'dan birileri alabilir mi acaba? Dane Scarlett'in falan reytingi mi yükseldi? 6 sezonda belki de yükselmiş olabilir. Göreceğiz. Hayret nasıl olur? İlk defa bir Avrupa maçı yok Aston Villa'nın ve Chelsea'den. Kim lan bu? Kim oğlum bu? Regen falan bir oyuncu herhalde. Dur bakayım. İsmini görelim. Abi sen kimsin? Abi adamın ismi Aas. As. Baba sen ne biçim bir çarsın ya? Nerelisin nesin sen, dur bakayım. Hangisi? Aaron As herhalde. Abi Haaland'ın Regen'i geldi. Yine Ballon d'Or aldı bu. Haaland'ın şeyi ne ya FIFA'da? Oo! Herif 96 rating olmuş. Haaland'ın Regen'i demek ki direkt Chelsea'de başlamış. Birkaç sezon içinde gelişti. Ulan vay be. İnanılmaz. Abi cidden inanılmaz ya. Haaland iki kere Ballon d'Or kazanmış oldu aslında bu videoda. Herif resmen konsepti deldi. Neyse Aaron As, sana da futbolu bıraktırıyoruz. Bakalım başkasının Regen'ini de görecek miyiz bu videoda? 7. sezonun sonundayız. Chelsea kazanmış. İngiltere Ligi'nde bir Chelsea üstünlüğü görüyoruz bu sezon. Tabii ki Haaland'ın Regen'i sayesinde olmuştur. O Regen artık futbolu bırakıyor. Şampiyonlar Ligi ne olmuş? Burayı da Atletico Madrid almış. Yoksa Joao Felix mi kazanacak Ballon d'Or'u önümüzdeki sezon? Bakalım. Geliyor bakalım kim almış Ballon d'Or'u? Atletico Madrid'den Joao Felix. Doğru tahmin etmişiz. Dostlar benimle beraber aranızdan doğru tahmin edenler olduğunu biliyorum bu sezon. Joao Felix yani bye bye. Elveda Joao Felix. Yani baktığımız zaman Premier Lig'de kim şampiyon olmuş? Liverpool. Oradan bir Nunes falan mı alacak acaba Ballon d'Or'u? Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazanmış. Bizim Aston Villa'ya bak abi. <laughs> Finale kadar gelmişiz. Ben artık Aston Villa'daki oyuncuları serbest bırakacağım. Bu ne abi? 90 olmuş Watkins. Buendia 90, kaleci 85, Konza 88. Dinamik potansiyel olduğu için bu takımın başındayız ya, millet coşuyor. Kadro çok dar, serbest bırakılamaz diyor.
Ha. Neyse bunlar zaten yaşları geliyor çoğunun. Ballon d'Or'a bakacağız şimdi, yine aralığa gidiyoruz. 8. sezonun Ballon d'Or'una bakıyoruz. Abi kim almış? Barcelona. Hayda. Bu kim abi? Tanımıyoruz. Kimin riceni acaba? Dur bakayım, ismini görmemiz lazım. İsmi önemli. George. İsmi George. Alakasız bir adam aldı. Barcelona Şampiyonlar Ligi'ni de kazanmamıştı. Fransız Santrfor. Acaba Benzema'nın riceni mi ya? İspanya Ligi'nde. Ama Benzema sağ ayaklı ya. Allah Allah. Bu kimin riceni abi? Yorumlara yazın. Mbappe ricen de olabilir. Buraya transfer olmuştur belki. Doğru lan, Mbappe riceni bu. Ona da futbolu bıraktırdık ya, doğru. Sürekli ricenler almaya başladı ya. Kardeşim bay bay Mbappe. Gelme bir daha sakın. Bir de gelmiş hemen 4 sezonda 3 sezonda 95 rating olmuş baba, ne yapıyorsun ya? Haaland'ın riceni de öyle. Ya bu oyun Haaland ve Mbappe'ye karşı böyle bir şeyi var yani, hani iltimas geçiyor. Torpil yapıyor ya. Futbolu bıraktırıyoruz heriflere. Oyun tekrardan ricenlerini Ballon d'Or sahibi yapıyor. Yeter kardeşim. Vallahi abi bu ricenlerden başımız yanıyor ya. Allah Allah. Sezon sonuna geldik. Tottenham şampiyon. Artık Tottenham'dan birinin kazanmasını bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'ni Inter almış. Şu takım istatistiklerinde Tottenham'a bir bakalım. Ya oyun hep buna göre ayarlamıyor ama bu takımda var mı böyle 90'lık oyuncu? Lautaro Martinez alabilir 89. Chiesa alabilir. Pedro Gonçalves, Ruben Neves diyor. Bu takımdan biri alabilir. Şampiyonlar Ligi'ni de Inter almıştı. Oraya da hemen göz gezdirmek istiyorum. Burada kim var? Abi belli oldu. Bu adam Ballon d'Or'u alıyor abi. Kimin riceni bu? Fransız OF. Benzema'nın riceni abi bu. Bu adam aldı Ballon d'Or'u. Bak ben size net bir şekilde söyleyeyim. Kesin bak Gustave Guerin. Gustavo diye isim gördüm ama Gustave'yi ilk defa görüyorum. Hemen aralığa bakalım, göreceksiniz. Geldik yine aralığa. Bakalım Ballon d'Or'u kim aldı? Tahmin ettiğimiz gibi Benzema riceni alıyor bu sefer. Gustave. Bu adamın ismi Gustave bilmem ne. Görüyorsunuz sakallı falan filan. Yani bu Gustave Guerin bu adamın ismi. Ricenler sardı başımızı. Artık önümüzdeki sezon Ricen biri kazanmasın ya. Lütfen bir zahmet. Çünkü Ricenleri de artık futbolu bıraktırıyoruz. Ricenlerin Ricenleri gelebilir belki. Elveda Benzema'nın Ricen'i. Görüşürüz. Ya da görüşmeyiz, bilemiyorum. Evet, sezon sonundayız. Liverpool almış kupayı. Şampiyonlar Ligi ne olmuş? Burayı da Bayern almış. Evet, Aralık'tayız. Liverpool Nunez mi abi? Sonunda Nunez mi? Evet. Darwin Nunez. Oyunda yüzü yok biliyorsunuz. Seneye olacak. Sonunda 3 sezonun ardından regen olmayan biri Ballon d'Or'u kazandı değil mi? Darwin Nunez. Helal. Helal diyoruz ama topu bırakacaksın. Futbol oynamayacaksın artık. Vay be Nunez. Yapacak bir şey yok. Sezon sonundayız. Abi Aston Villa küme düştü. Ulan ne yapıyorsunuz ya? Bu Aston Villa videoda beni çok zorladı. Çok sinirlendirdi. Manchester City şampiyon olmuş. Şampiyonlar Ligi'ni de Atletico Madrid kazanmış. Haydi Ballon d'Or. Bu sezon kime gidiyor? Ve Manchester City'den kim oğlum bu? Tanımıyoruz. Yine tanımadığımız regen bir oyuncu geldi.
Kim bilir kimin riceni. Bu arada Messi ile Ronaldo'nun riceni hiç kazanamadı. Yani şu anda artık 11. 12. sezondayız. Hiç onlar kazanamadı. Osimhen'miş ha. Osimhen'in oyunda yüzü yok ya, bir an tanıyamadım. Osimhen ne alaka lan? Şu anda biz 12. sezondayız. Az önce dediğim gibi Messi ve Ronaldo hiç kazanamadı. Yani hem kendileri kazanamadılar hem de ricenleri kazanamadı. Bu arada Eren Aydın 29 yaşına gelmiş. Freiburg'da oynuyor. Bir ara demiştim hani ona bakacağız diye. Şu ana kadar 12 oyuncunun futbol hayatını kararttık. Bununla beraber 12 oyuncu olmuş oluyor. Ve bakın yani 88 reytingli bir adamın Ballon d'Or kazandığını çok da göremezsiniz. Victor Osimhen, görüşürüz. Artık son 3 sezonumuz kaldı arkadaşlar. Şöyle bir Premier Lig'de kimin şampiyon olduğuna bakamıyoruz şu an. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Inter. Inter'de kim var? Lautaro Martinez. Bak Lautaro Martinez'in bir şeyi olmuş olabilir orada. O buradaydı değil mi? Ryan Cherki 88, Smith Rowe. Allah Allah, Lautaro Martinez yok. Transfer olmuş. Ansu Fati var. 90 rating. Kesin Ansu Fati alacak. Kim alıyor abi Ballon d'Or'u? Manchester United'dan. Bu kim? Ronaldo Regen mi yoksa? Ronaldo Regen mi? Ne diyorsun? Dur bakayım ismi neymiş? Bak Ronaldo Regen gibi içime doğdu biliyor musun? Suyu mu dedirteceksin bize? Pianczak. Ronaldo Regen değil. Yani Pianczak. Hangisi ya? Bartek Pianczak mı? Andrei Pianczak mı? Dur bakalım tipinden anlayacağız. Buymuş. 93 rating. Polonyalı Lewandowski'nin regeni alıyor. Helal olsun be Lewandowski. Başka bir evrende, başka bir hayatta Ballon d'Or'u kazandın. Lewandowski dedik de Bartek Pianczak. Şimdi sezon sonunda ilk olarak şeye bakalım. Diğer ligler diyelim, bir Premier Lig'deki duruma bakmak istiyorum. Manchester City şampiyon olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde durum nasıl? Wolves. Oğlum uf. Kimin kazanacağını tahmin etmek çok zor. Yüksek ihtimalle hiç böyle bilmediğimiz bir oyuncu kazanacak. Zaten artık 14. sezonumuza geçiyoruz. Son 2 yılımız var. Son 2 Ballon d'Or ödülünü görebileceğiz. 14. sezonun Ballon d'Or kazananı kim olmuş? Wolves takımından, Şampiyonlar Ligi şampiyonu takımdan. Abi sen kimsin? Hep de saçınızı bir sarıya boyatma merakı. Hep bir şeyler baba. Nedir ya bu? Hocam kimsin sen? Danielsen. İsveçli falan mı acaba Danielsen ismi? Ulan İbrahimovic'in riceni mi be? Ya da normal bir altyapı oyuncusu da olabilir yani. O da muhtemel. Christopher Danielsen. Abi şaka mı bu? Haaland'ın rigeni. İkinci rigeni hem de. Rigen'in rigeni. Abi yeter artık ya. Şaka ya. Ya şaka gibi abi gerçekten. FIFA beni çıldırtacak. Bir de bu sefer Rigen'in saçı yok. Kel bu sefer. Haaland gelme kardeşim bir daha. Zaten gelemezsin istesen de. Ne ya bu? Allah Allah. Herif 3 kere aldı Ballon d'Or'u. 3. Geliyorsun. Ya. Dostlar bu sezon Premier Ligi kim kazanmış bakacağım. Önce Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Paris Saint Germain. Ulan buradan da bir Neymar'ın rigeni, Mbappe'nin rigeni falan mı çıkacak ya? Rigenler sardı videoyu. Premier Lig'den olmuş Manchester City şampiyon. Ya Wolves geçen yıl nasıl Şampiyonlar Ligi'ni aldı? Hiç hayret ediyorum yani. Yine bu video çektiğim en garip kariyer modu videolarından biri oldu. Artık 2036 yılına geçeceğiz. Hesaplarıma göre şu an 14. sezondayız ve 15'e geçiyoruz. Hadi bakalım, son sezon son Ballon d'Or. Bakalım videomuzdaki son Ballon d'Or'u kim kazandı? Bakıyoruz. Kim kazanıyor Manchester City'den? Kim abi bu? Ya yılın futbolcusu açıklandı diye haber yapıyorsun. Onun yanına yazsana ismini. İlla buraya girip de şey yapacağız. Dur bakalım kimmiş? Fatih. Çakma Fatih. Ansu Fati'nin çakması. Fatih'cim sen de sezon sonunda futbolu bırak. Zaten oyun da bitiyor gerçi bu sezonun sonunda. Orası ayrı. Musa Fatih. Bu kimin riceni? Mane'nin riceni. Sadio Mane'nin riceni. Vay. Ve Sadio Mane'nin riceni Manchester City'ye gitmiş. O da garip. Kardeşim sen de işine bak yani. Önceki halinde Liverpool'da falan oynadın. Oranın efsanelerinden biri oldun. Ne City'si kardeşim şimdi? Tamam sonradan Bayern'e gitmiş olabilirsin de Liverpool taraftarı seni bağrına basmıştı. Allah Allah. Arkadaşlar şu oyunun bir bitişini görmek istiyorum. Sezon sonuna gidelim. Bu videonun şampiyonu Haaland oldu bu arada. Böyle bir amacımız yoktu videonun başında. Kim daha fazla kazanır diye bir amacımız yoktu. Çünkü herkese futbolu bıraktırıyorduk. Ama işte tahmin etmediğimiz şey gelip de ricenleriyle kazanacak futbolcular oldu. Ve Haaland bunu toplamda 3 kere yaptı. Bir orijinal haliyle kazandı. 2 tane de regen haliyle kazandı. Tahmin edemedim regenlerinin bu kadar etkili olacağını ya. Vallahi tahmin edemedim. Ve en etkili regenlere sahip oyuncu Haaland oldu. Mbappe ve Benzema'nın da regenleri şeyi kazandı. Ballon d'Or'u kazandı. Ama işte abi Haaland regenin regeniyle bile kazandı be. Artık son sezonumuzda kimin ne yaptığı çok önemli değil. Yine de formalite diye bakalım. Şampiyonlar Ligi'ni Barça kazanmış. Eyvallah abi. Şuradan hemen bir de Premier Lig'e bakalım. Burayı da Manchester United kazanmış. O zaman dostlar hep beraber şöyle takvimin sonuna simüle edelim. O ekranı görmek çok insanı rahatlatıyor biliyor musun? Hani oyun bitti falan diyor ya şimdi. Hocam diyor harika bir kariyeriniz vardı, siz manyaksınız. Kariyerinizi kutlamak istiyoruz diyor. Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. 15 sezon boyunca Ballon d'Or kazanan herkesin kariyerini noktaladık. Çok değişik isimlerin bugün Ballon d'Or'u kazandığını gördük. Başka neler görmek istersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.